MoonStar TV'den merhaba. Son 24 saatte öne çıkan haberlere derli toplu bakacağız. Çok sıcak gelişmeler var, çok önemli haberler var. Gündem Özel'e hoş geldiniz. AKP'li Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan kabine toplantısının ardından gündeme ilişkin açıklamalarda bulundu. Ekrem İmamoğlu'na yönelik operasyonu ve tutuklamaları protesto eden 7'den 70'e herkesi vandal ilan etti. Birazdan detaylarını aktaracağım. Mansur Yavaş'ı da soruşturmalarla imha etmenin hazırlıklarını tamamladı Erdoğan. Kabine toplantısı sonrası ana gündem konusu Yavaş'tı. Yavaş 3 gün önce Saraçhane'de yüz binlere seslenirken, doğuda bir yerde bana göre paçavra olan bayraklar sallanırken ve o mitinge gidenlere polisler pamuk şekeri verirken buradaki gençlere de pamuk şekeri vermelerini bekliyoruz demişti. Erdoğan bunun üzerinden vurdu Yavaş'ı. Emniyet güçlerimize baltayla, havai fişekle, yanıcı asitle, taşla, sopayla saldıran sokak teröristlerine kucak açanlar polisimizin çocuklara pamuk şeker ikram etmesini dillerine doluyorlar. Daha düne kadar şehir şehir oy dilenen kendileri değilmiş. Şimdi çıkıp utanmadan pamuk şeker üzerinden hamaset yapıyorlar. Polise taş atılması ile, asit atılması ile bir sorunları yok. Esnafın dükkanının camının indirilmesiyle bir dertleri yok dedi Erdoğan. Sonra da kendisini istifaya çağıran milyonları hedef aldı. Protestoculara kin kustu. Açıklamaları Gezi protestolarını hatırlattı. Eylemciler için vandal benzetmesi yaptı dedik. Tarihi camilerimizin avlusunun affedersiniz meyhaneye çevrilmesiyle hiçbir problemleri yok ama Nevruz Bayramı'nda polisimizin çocuklara pamuk şekeri dağıtması bunları rahatsız ediyor. Bu tutarsızlığın Kürt kardeşlerimiz tarafından da not edildiği kanaatindeyim. Bu faşizan dil millet karşısında kaybetmiştir. Bundan sonra da kaybetmeye mahkumdur ifadelerini kullandı. Vandalların saldırılarında yaralanan polisimizin zarar verilen milyarlarca liralık kamu malının tek sorumlusu sokak çağrısı yapan ana muhalefet partisi lideri ve şürekasıdır diye de ekledi. İmamoğlu soruşturması da Erdoğan'ın gündemindeydi. Genel başkan dahil ana muhalefet partisi yöneticileri maalesef çok büyük şuursuzluk örneği sergilemiştir. Yolsuzluk, soygun, irtikap, rüşvet iddialarına cevap vermek yerine 5 gün boyunca siyasi tarihimizin en seviyesiz hukuk yoksunu açıklamalarına imza attılar. Provokasyonlarla vatandaşlarımızın huzurunu bozmaktan vazgeçin. Cesaretiniz varsa yolsuzlukların, hırsızlıkların, alınan rüşvetin hesabını verin diye konuştu Erdoğan. İmamoğlu operasyonunun ardından ekonomide yaşanan depremlerin sorumlusu olarak da yine CHP'yi gösterdi.
Erdoğan'ın yeni hedefi Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş artık. Yavaş doğuda paçavra olan bayrakların sallandığı mitingde pamuk şekeri veren polisler buradaki gençlere de versin sözlerini açıklama getirdi. Saraçhane'de yaptığım konuşmayı çarpıtarak siyasallaştırmaya çalışanları dikkatle izliyorum. Konuşmam çok açık. Anayasa ile güvence altına alınmış gösteri hakkına yönelik çifte standardı eleştirdim dedi. Herkese eşit uygulama istediğinin altını çizdi. Maalesef yine algı operasyonuyla karalama kampanyası başlatmaya başladılar. Dün PKK sevdalısı dediler, bugün Kürt düşmanı diye hedef gösteriyorlar ama kimse heveslenmesin. Ne bu algılara teslim oluruz ne halkımıza sırt çeviririz ifadesini kullandı Yavaş. Kürtleri terörle aynı kefeye koyan anlayışa hep karşı durduğunu da sözlerine ekledi. Erdoğan'ın algı operasyonlarının farkında Yavaş. Bu kapsamda Ankara Büyükşehir Belediyesi'ne soruşturma başlatıldığını da hemen aktaralım. Daha önce gündeme gelen Ankara Belediyesi'nin düzenlediği 33 konser hakkında kamu zararı iddiasıyla soruşturma izni verildi. Erdoğan İmamoğlu operasyonunun üzerinden bir hafta geçmeden Yavaş operasyonu emrini verdi. Ankara Valiliği Büyükşehir Belediyesi'nin 9 personeli hakkında soruşturmaya onay verdi bile. Belediyeden yapılan açıklamada 97 konser için herhangi bir usulsüzlük tespit edilmediği vurgulanıyor. Ancak 33 konser hakkında kamu zararı iddiasıyla soruşturma izni verildiğine dikkat çekiliyor. Bu etkinliklerin Sayıştay'ın rutin denetimlerinde ve İçişleri Bakanlığı teftişlerinde detaylıca incelendiği ve herhangi bir olumsuz bulguya rastlanmadığını kaydediyor Ankara Büyükşehir Belediyesi. Yavaş göreve geldiği günden bu yana tüm ihaleleri şeffaf yaptığını belirterek süreçten korkmadığını dile getiriyor. Son günlerde Erdoğan-İmamoğlu kıyaslaması daha da hız kazandı. İkisinin de hapse atılması, siyaset serüvenindeki tecrübeleri falan karşılaştırılıyor bu aralar. Erdoğan'ın baş danışmanlarından Mehmet Uçum ikili arasında siyasi geçmiş olarak benzerlik kurulduğunu aktardı. Sosyal medya hesabından taklitler aslını yüceltmeye devam ediyor başlıklı bir açıklama yaptı Uçum. Son soruşturmalarla beraber yeniden Erdoğan ve İmamoğlu benzerliği gündeme getiriliyor dedi. Ekrem İmamoğlu'nun yargıyı, hakimleri ve savcıları hedef aldığını öne sürdü. Erdoğan ağır yargısal haksızlıklara uğramasına rağmen şiire ceza, kapatma davası 367 kararı gibi hiçbir zaman savcılara, hakimlere, mahkemelere hakaret ve tehdit sayılabilecek bir söz söylemedi iddiasında bulundu Uçum. Ancak işin öyle olmadığı hemen ortaya çıktı.
Gazete Pencere'nin aktardığına göre 1989 yerel seçimlerinde Tayyip Erdoğan Refah Partisi'nin Beyoğlu Belediye Başkan adayıydı. Seçimleri kaybedince Beyoğlu'nda komiserlik yapan Rasim Şimşek ve partililerle beraber seçim kurulunu bastı. Seçimlere şaibe karıştığını iddia etti. Seçim Kurulu Başkanı 2. Asliye Ceza Mahkemesi Hakimi Nazmi Özcan'ın alkollü olduğunu iddia ederek kendisini adli tıbba götürmeye çalıştı. Olay üzerine sandık görevlileri ve polislerle tutanak tutuldu. Burada Beyoğlu 2. Asliye Ceza Mahkemesi Kalem Müdürü ve 2. İlçe Seçim Kurulu Büro Şefi Soner Kalkan'ın o dönem verdiği ifade çok dikkat çekici. İfadeye göre saat 4 sıraları Tayyip Erdoğan yanında birkaç kişiyle seçim kuruluna giriyor ve seçim kurulu başkanına şu haline bak sarhoş adam, şu adalete bak, kimlere kalmış, seni yakacağım, hepinizi adli tıbba göndereceğim, seni süründüreceğim tehdidinde bulunuyor. Sonra da Beyoğlu İlçe Seçim Kurulu'nun şikayeti üzerine Erdoğan hakkında 18 aydan 2 yıla kadar hapis cezası istemiyle dava açılıyor. Erdoğan 31 Mart 1989'da polis nezaretinde Beyoğlu Adliyesi'ne götürülüyor. İfadesi alındıktan sonra tutuklama talebiyle mahkemeye sevk ediliyor. Erdoğan tutuklanacağını anlayınca mahkemenin bekleme salonundan kaçıyor. Mahkeme Erdoğan'ı hakime hakaret suçuyla 6 ay hapis ve 20 bin lira para cezasına çarptırıyor. Hakkında da gıyabi tutuklama kararı çıkarılıyor. O dönem avukatı da daha sonra Adalet Bakanı olan Şevket Kazan. Sonra yakalanıp Bayrampaşa cezaevine atılıyor Erdoğan. Bir ay kadar cezaevinde yattıktan sonra 500 bin lira kefaletle serbest bırakılıyor. CHP'nin Cumhurbaşkanı adayı Ekrem İmamoğlu hakkındaki yolsuzluk soruşturması nedeniyle tutuklandı. İktidar medyası ve troll hesaplar İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin Muş'ta bulunan bir şirkete verdiği ihale üzerinde epey durdu. Bakkal olarak nitelendirdikleri o şirketle ilgili çok çarpıcı bilgiler ortaya çıktı. İstanbul Belediyesi 28 Şubat'ta İşletmeler Müdürlüğü aracılığıyla şerbetli tatlı ihalesi yapıyor. O ihalenin de bakkal denilen şirkete verildiğini savunuyor iktidar cephesi. Muş Ticaret Odası'na bağlı Turkuaz HMZ Gıda 2016 yılında kurulduktan sonra İBB'den 8 ihale almış bugüne kadar. Çoğu kent lokantaları ve işçi yemekhaneleri için. Bu ihalelerin içinde 130 bin adet erzak kolisi alımı da var. AKP'lilerin bakkal dediği o şirkete bakanlıklardan da ihale yağdığı ortaya çıktı. Şirket 2016'dan bu yana kamudan toplam 179 ihale aldı. Bu ihalelerden 330 milyon lira kazandı. Şirket hakkında EKAP üzerindeki veriler incelendiğinde aldığı ihale sayıları ve çalıştığı kurumları görmek mümkün.
Milli Eğitim Bakanlığı, Gençlik ve Spor Bakanlığı, Adalet Bakanlığı, İçişleri Bakanlığı ve bazı AKP'li belediyeler bu şirketle iş yapmış görünüyor resmi kayıtlara göre. CHP 6 Nisan'daki olağanüstü kurultay için hazırlıklara devam ederken bir şok daha yaşadı. Kurultay kararının iptali için mahkemeye başvuru yapıldı. CHP'den ihraç edilen eski Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Lütfü Savaş'la parti delegeleri Levent Çelik ve Hatip Karaaslan şu anda devam eden soruşturmaları gerekçe göstererek Asliye Hukuk Mahkemesi'ne gitti. CHP Genel Başkanı Özgür Özel 21 Mart'ta Saraçhane'de yaptığı açıklamada kayyum atanma ihtimaline karşı partisini 6 Nisan Pazar günü olağanüstü kurultaya götüreceğini açıklamış ve başvuruda bulunduklarını duyurmuştu. CHP bir tarafta içeriden gelen saldırılarla boğuşurken diğer yanda da iktidarın bombardımanı altında. Erdoğan'ın sözlerini en başta aktardık. Bir de Cumhur İttifakı'nın küçük ortağı MHP'nin taarruzları var. Ekrem İmamoğlu'na destek vermesi için vatandaşları meydanlara davet eden CHP lideri Özgür Özel'e Devlet Bahçeli'den gelmişti ilk olarak tehdit gibi sözler. Ardından MHP'nin resmi X hesabından yayınlanan bir mesajda yargıya saygı duy, partinde otur denildi Özel'e. Hatta parti yöneticisi Özel'i dişlerini sökmekle tehdit etti. Son olarak Bahçeli'nin yardımcısı Semih Yalçın hedef aldı CHP'yi. Yangından mal kaçırmak istercesine Cumhurbaşkanı adayının tespit edildiğini düşünüyor Yalçın. Bu nedenle CHP'nin derin şüpheleri üzerine çektiğini öne sürüyor. CHP'nin üzerine vesayet gölgesi, belediyeler dahil bütün örgütlerine de şaibe ateşi düşmüştür diyor. İmamoğlu operasyonu sonrası başlayan sokak eylemleri dün de devam etti. Öncelikle Türkiye genelindeki üniversitelerde öğrencilerin akademik boykota katılarak büyük eylemler düzenlediklerini aktaralım. ODTÜ, Hacettepe, Boğaziçi, İstanbul Teknik Üniversitesi pek çok okulda boykotlar büyüyerek devam ediyor. Birçok akademisyen de dersleri iptal ederek ve sınavları erteleyerek boykotu destekliyor. İstanbul'da binlerce üniversite öğrencisi dün Beşiktaş'tan Saraçhane'ye yürüdü. İstanbul Teknik, Yıldız Teknik, Galatasaray, Mimar Sinan, Medipol birçok üniversiteden yine gençler iktidarı istifaya çağırdı. Gençler haklı olduğumuzu biliyoruz, dimdik ayaktayız, halkın direnişine tüm varlığımızla can olacağız diye haykırıyorlar. Tabii eylemler sırasında polisler aşırı şiddet kullanıyor. Birçok polis memuru amirlerinin emirleri bile olmadan öğrencilere, yoldan geçenlere dayak atıyor. Hatta bazıları şiddet uyguladıkları insanlarla selfie çekip sosyal medyaya koyuyorlar. Sosyal medyada paylaşıyorlar. Büyük bir karmaşa var şu an Türkiye'de, özellikle de İstanbul'da.
Bu arada İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'nın emriyle İstanbul ve İzmir'de ev baskınları yapıldı dün. Aralarında gazeteciler, siyasetçiler ve avukatların da olduğu çok sayıda kişi gözaltına alındı. Gazeteciler Zişan Gür, Hayri Tunç, Zeynep Kuray, foto muhabirleri Bülent Kılıç, Yasin Akgül, Murat Kocabaş, Kurtuluş Arı, Now TV muhabiri Ali Onur Tosun, Bir Gün yazarı Barış İnce ve eşi Sevil İnce gözaltına alınanlar arasında. Bakırköy Belediyesi'nin foto muhabiri Gökhan Kam da gözaltına alındı. DİSK'e bağlı Basın İş Sendikası'na polis baskın düzenledi. İzmir Barosu'nun eski başkanı avukat Özkan Yücel de gözaltına alındı. Sol Parti MYK üyesi avukat Deniz Demirdöğen de sosyal medya hesabından gözaltına alındığını duyurdu. Türkiye Komünist Partisi'nin 3 üyesi de yine gözaltında. Silivri'de tutulan Ekrem İmamoğlu'ndan da yeni mesajlar var. Kendi el yazısıyla gönderdi mesajını. Çok büyük bir mücadelenin ışığını yaktığımız bugünlerde milletimiz bu ışığı 10 milyonların gücüyle bir güneş gibi cennet vatana doğmasını 86 milyon insanımızı ısıtıp birbirine sımsıcak bağladı. Umudumuz yüksek, cesaretimiz sonsuz, başaracağız dedi. Silivri'den Saraçhane için de çağrı yaptı. Çatışmalardan uzak durun, çok çalışıyorum, daha çok çalışacağım. Benim nerede olduğumun gerçekten bir önemi yok ifadelerini kullandı. Saraçhane dün yine yüz binlerle doldu taştı. CHP lideri Özgür Özel Saraçhane'deki büyük mitingde konuştu. Özel, zıpla zıpla zıplamayan Tayyip sloganları atan gençlere zıplayın Allah göstermesin cevabını verdi. Bugün 6. gün. Bu bir meydan mitingi değil, bu faşizme karşı meydan okuma eylemi. Sonuna kadar mücadele edeceğiz dedi. İktidar yanlısı marka ve yayın kuruluşlarını boykot çağrısını da yineledi Özel. Özel konuşmasını bitirip kürsüden iner inmez polis Saraçhane'ye yine gaz bombası yağdırdı. Olaylar çıktı, birçok kişi tartaklandı, yaralandı. Ekrem İmamoğlu'nun terör soruşturması kapsamında tutuklanmamış olması sebebiyle İBB'ye şu anda kayyum atanmadı. Ancak hukukçulara göre böyle bir ihtimal hala mevcut. Daha önce HDP'li belediye başkanlarına yönelik başlayan kayyum politikası 31 Mart yerel seçimlerinin ardından CHP'yi hedef almaya başladı. Belediye başkanlarının görevden alınmasına ilişkin koşullar 5393 sayılı Belediye Kanunu'nda düzenleniyor. İçişleri Bakanlığı görevden almanın kanuni dayanağı olarak bu kanunun 45, 46 ve 47. maddelerini gösteriyor. Görevden uzaklaştırma başlıklı 47. maddede görevleriyle ilgili bir suç nedeniyle haklarında soruşturma veya kovuşturma açılan belediye organları veya bu organların üyeleri kesin hüküme kadar İçişleri Bakanı tarafından görevden uzaklaştırılabilir deniliyor. Kanunun 45. maddesinde ise belediye başkanlığının boşalması halinde yapılacak işlemler düzenleniyor.
15 Ağustos 2016 tarihinde KHK ile bu maddeye eklenen fıkra İçişleri Bakanı'na belediye başkanlarını terör gerekçesiyle görevden alma durumunda valileri veya kaymakamları kayyum olarak atama yetkisini vermişti. MEF Üniversitesi İdare Hukuku Öğretim Üyesi Doktor Zeliha Sevinç, OHAL KHK'sı ile yapılan kayyum düzenlemesinin anayasaya aykırı olduğunu vurguluyor. Ancak İBB'ye kayyum atama ihtimalinin hala olduğunu belirtiyor. İçişleri Bakanı terörle bağlantılı suçlamalar nedeniyle görevden uzaklaştırma kararı verirse bu durumda da belediye başkanlığına kayyum atayabilir hale geliyor. Yani İçişleri Bakanı yargı organlarının sürmekte olan soruşturma ve kovuşturmalar kapsamında alacakları kararlardan bağımsız bir biçimde de bu yolu işletebilir diyor. Mardin Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na kayyum atamasının da bu şekilde gerçekleştiğini belirtiyor. Amerikan Girişim Enstitüsü isimli düşünce kuruluşundan eski Pentagon Orta Doğu uzmanı Michael Rubin, Türkiye'de rejim değişikliğinin geldiğini söyledi. Türkiye'de Cumhurbaşkanlığı kabinesi üyelerinin bir karar vermesi gerektiğini belirtiyor Rubin. İstifa edip özgürleşmiş Türkiye'ye hizmet mi edeceksiniz yoksa Erdoğan'la ya hapse ya da sürgüne mi gideceksiniz? Beşar Esad Moskova'da yalnız kaldı. Acaba Erdoğan onun komşusu olur mu sorularını yöneltti. Recep Tayyip Erdoğan düştüğünde hem Erdoğan'ın hem ailesinin hem de onlara izin verenlerin suçlarını araştırmak için bir hakikat ve uzlaşma komisyonuna ihtiyaç duyulacak diyor Rubin. Ekrem İmamoğlu'nun tutuklanmasıyla yaşanan gelişmeleri değerlendiriyor. Bunun ABD Dışişleri Bakanlığı'nda Türkiye'nin bir demokrasi olduğu yanılsamasını değiştirebileceğini belirtiyor. Rubin, Erdoğan'ın ömür boyu iktidarda kalmayı planladığının altını çiziyor. Silivri'ye atılan İmamoğlu'nun yanı sıra cezaevindeki Selahattin Demirtaş ve Figen Yüksekdağ'ı hatırlatıyor. Tüm diktatörler gibi Erdoğan da kendisine rakip olan veya becerisi sayesinde yükselme potansiyeli gösteren herkesi saf dışı bırakacak. Ölümüne kadar ülkeyi yönetmeyi ve ardından yerine oğullarından birinin veya damadının geçmesini bekleyerek Türkiye'yi fiilen bir sultanlığa dönüştürmeyi amaçlıyor ifadelerini kullanıyor. Ancak Erdoğan'ın yanıldığına ve Türkiye'nin bir sonraki Cumhurbaşkanı'nın bugün hapiste bulunan siyasi mahkumlar arasından çıkacağına dikkat çekiyor. Rubin, ABD, Avrupa Birliği ve İngiltere'de hakim olan düşünceyi de paylaşıyor. Peki ne bu düşünce? Erdoğan'ın ölümünden sonra Türkiye'nin eski haline dönebileceği düşüncesi. Bunun zor olduğunu da anlatıyor Rubin. Şu anda Türkiye'de 35 milyondan fazla insanın Erdoğan'ın yönetimi altında şekillendirilmiş bir eğitim sisteminden geçtiğini vurguluyor. Erdoğan'ın orduyu kendi ideolojisine göre yeniden şekillendirdiğine dikkat çekiyor.
Devlet bürokrasisinin büyük kısmının da aynı doğrultuda değiştirildiğini kaydediyor. Bir zamanlar profesyonel olan Türk diplomasisi bugün bir utanç kaynağına dönüşmüş durumda. Türk bankaları yolsuzluklara bulaşmış, iş dünyasının önde gelen isimleri ise Erdoğan'a, ailesine veya onların paravan şirketlerine rüşvet akıtıyor. Türkiye'nin gerçek gazetecileri ya hapiste ya sürgünde ya da sessiz bir emeklilik hayatı yaşıyor diye de ekliyor. Türkiye'nin iyileşmesi için bir hakikat ve uzlaşma komitesinin kurulması gerektiğini belirtiyor Rubin. Bu komite Erdoğanizmin merkezindeki sahtekarlıkları, yolsuzlukları, baskıları ve adaletsizlikleri açığa çıkararak çözüme kavuşturmalı ve Erdoğan'ın mağdur ettiği insanlara rehabilitasyon fırsatı sunmalı. Basitçe söylemek gerekirse Erdoğan Türkiye'de demokrasiyi 1960 ve 1980 darbelerini yapan Alparslan Türkeş ve Kenan Evren'den daha fazla tahrip etti ifadelerini kullanıyor. Hakikat ve Uzlaşma Komitesi'nin cevaplaması gereken başka sorulara da işaret ediyor Rubin. AKP'nin kapatılmasını engellemek için Anayasa Mahkemesi'ni kimler rüşvetle etkiledi diye soruyor. Erdoğan'ın sahte üniversite diploması ve kayıtlarının nasıl oluşturulduğunun açığa kavuşturulması gerektiğini belirtiyor. 15 Temmuz 2016'ya dikkat çekerek Hitler'in Almanya'da iktidarı ele geçirmesini sağlayan Reichstag yangını darbesini hatırlatıyor. 15 Temmuz hakkında gerçekler nelerdir diye soruyor. Gündem Özel'in sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.